İnsan doğasındaki temel yetiler. Çoğu insan kendi hakkında da, dünya hakkında da gerçeği bilmiyor. Belki bilmek istemiyor. Belki de alıştığı yalanları bırakmak istemiyor. Sorgulamadan yaşıyor. Duyduklarına inanıyor. Düşündüğünü sanıyor. Ama aslında sadece tekrarlıyor. Oysa insana doğuştan verilmiş dört temel yeti var. Özgür irade, anlam üretme, sorumluluk alma ve hakikatle yüzleşme cesareti. Bu yetileri kullanmayan bir insan bilgiyle dolanabilir ama anlam üretemez. Yaşayabilir ama neden yaşadığını bilemez. Anlamadan insan kalınmaz. Anlamadan yaşanmaz. Sen bu dört yetini ne kadar kullanıyorsun? Gerçekten sen misin düşünen? Yoksa sadece başkalarının sesi misin? Sen ne düşünüyorsun? Yorum yap, paylaş. Düşünmeye bir başkasını da davet et. Yazının tamamı için link açıklamada, profilde.